Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Punch tutkalı uygulaması ile ilgili bir video çekeceğim. Daha önceden yapmış olduğum Punch Tavşan Ralph bugünlerde sosyal medyada oldukça popüler. Hayvanların kozmetik deneylerinde kullandığıyla ilgili farkındalık yaratmak için yapılmış harika bir kısa film. Ben de bu videoya destek vermek amaçlı model olarak Tavşan Ralph'ı kullandım. Herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Hayvanları koruyalım. Onlar da bizim kadar yaşama hakkına sahipler çünkü. Şimdi Punch tutkalı uygulamamıza geçiyoruz. İşimizi çeviriyoruz. İşimizin arkasında olan uzun ipleri kesiyoruz. Piyasada değişik markalarda birçok tutkallar var. Ben bunu kullanıyorum. Tutkalımızı açıyoruz ve işimizin üstüne bir miktar döküyoruz. Parmağımızla güzelce yaydırıyoruz. Kumaşa bulaştırmamaya dikkat ediyoruz. Dış yüzeyinden belli olabilir çünkü. Bu işlem bittikten sonra bir gün boyunca işimizi kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra punch işimiz artık hazırdır. Ve işimiz tutkal aşaması da bitmek üzere. Bu arada arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.